Şu karşı taraf, hemen şu bina benim Yeni Zelanda'da ilk çalıştığım yer. Az önce de dediğim gibi burası da Yeni Zelanda'da ilk çalıştığım yer. İlk çalışma vizemi aldığım yer. Yaklaşık bir buçuk, iki sene çalıştım. Ondan sonra kovuldum. <laughs> Harbiden kovuldum. Adam dedi yürü git. Çalışmayacağım seninle. Ben de gittim. Nereyim yani? Gururlu bir yapım var biliyor musun? Yani git dendiğinde giderim yani. Öyle bir tipim ben de. Ne yapayım? Herkese merhaba. Bugün Devonport, yani Auckland'ın bir ilçesi olan Devonport ilçesindeyim. Gerçi ilçe demiyorlar buraya, köy tabirini kullanıyorlar. Devonport Village. Bu ilçede yaşıyorum. Yani bu köyde yaşıyorum. Ama yani tamamen burada yaşamıyorum. Yani yukarıda bir yerlerde yaşıyorum. Neyse. Şimdi size e, Yeni Zelanda'daki sistemi, yani Auckland'daki sistemi göstermeye çalışacağım. Her ilçenin bir çarşısı oluyor. E, ve bu çarşıda ihtiyacınız olan ne bileyim restoranı, kafesi, e, ufak alışveriş merkezi, süpermarketi, belki sineması, bilmem nesi, cartı curt kütüphanesi. E, bunlar bu ilçenin içinde oluyor. Devonport fena bir ufak bir yer değil aslında. Hani size çok ufak gelecektir ama çok ufaklar da var gerçekten. Neyse, lafı hiç, hiç, hiç uzatmayacağım. En başından, çarşının en başından başlıyoruz. Sonuna kadar sizi götüreceğim. Hadi başlayalım. Başladık. En tepedeyiz. Devonport buradan başlıyor. Hemen ilk mekan sinema, gördüğünüz gibi. Oynayan filmler falan da filandı. Devam edelim. Karşıya baktığımız zaman Nicolino Restaurant, İtalyan, yanında Vietnam, onun yanında Buonasera, e, bilmiyorum, İspanyola benziyor. Spice Traders Indian, yani restoranlar. Yine burada bir kafe. Gördüğünüz ev gereçleri dükkanı, ufak bebeler için dükkanlar, tuhafiye diyelim biz onlara. Sanat galerisi var. Ve Fish and Chips, yani şu dükkan. Bilmiyorum daha önce deneme şansınız oldu mu? Fish and Chips bu ülkenin geleneksel yemeği diyebilirim. Yani yemekten kasıt sulu bir yemek değil. Nedir? Bildiğiniz gibi adı üzerine fish ve chips, yani patates kızartması ve balık. Yani büyük fritözlerin içine balığı atıyorlar ve ne derler ona? Patatesi atıyorlar. Sonra deli gibi kızartıp size veriyorlar.
Gene bir restoran gördüğünüz gibi Monsoon Thai Restaurant. Ne bileyim emlakçısı, seyahat acentesi, eczanesi ve en önemlisi karşıda kütüphanesi. Ve buradan yukarıya baktığınız zaman biraz önce geldiğimiz yer ve en tepe yukarısı Mount Victoria dedikleri yer. Aşağısı da Devonport'un iskelesi. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Bankası ve fish and chips mekanı. Kırtasiyesi, kitapçısı, falancısı, filancısı. Hafta sonları burası yoğun oluyor. Turistik bir mekan olduğu için. Ben şöyle size karşıya geçip o karşıdan bir şey göstermek istiyorum. Hemen şeyden geçiyoruz. Yaya geçidinden. Yol verdiler. Burada yaya geçitleri çok güçlü ya. Işıklar kadar güçlü. İnanın. Abla durdu karşıda gördüğünüz. Teşekkürümüzü ediyoruz. Devam ediyoruz. Güzel araba değil mi? Bu araba çekici olarak kullanıyorlarmış ya. Burası da tamirciymiş. Devonport'un çikolatası da meşhur diyorlar ama hiç tatmadım. Gelirseniz Devonport çikolatacısı burada. Chayaso, o Chiaso, Cafe Roasters kahveciler var. Vallahi çok güzel kokuyordu. İftardan sonra patlatırız bir tane belki. Videomun başlangıcında da söylediğim gibi her ilçenin kendi çarşısı var. Çarşının büyüklüğü ilçenin nüfusuna göre değişiyor. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Dediğim gibi bankası var, kütüphanesi var, bakkalı var, sineması var, kuaförü var falan da filan da. Ama bu her ilçede var. Yani hiçbir il-, ilçede sektirmeden bu işi yapıyorlar. Ki amaç burada herkes kendi ilçesinde takılsın, oynaşsın, gitmek isteyen başka yere gene gitsin ama fazla uzağa gitmeden ihtiyacını karşılatabilme hizmeti diyelim. Gayet de güzel bir fikir bence. Yani büyük merkezler oluşturup bütün insanları oraya çekmektense küçük merkezlerle kendi insanları kendi ilçelerinde, köylerinde toplamak daha mantıklı geliyor bana. Neyse gençler, videoyu kapamadan herkese hayırlı Ramazanlar. Ben buradan şehre doğru kaçacağım.
Orada bir iftar yapacağım. Daha sonra eve doğru uçacağım. İftar saati yaklaştıkça Auckland'ı tatlı bir telaş sarıyordu. Auckland'ı bilmem de aa, benim beyne oksijen gitmiyor herhalde. Neyse gençler, iftara yirmi dakika kaldı. Ben kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.